Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okulda işlediğimiz matematikten kesirleri çalışacağız. Şimdi bu kesirlerin ilk kare yapacağım. Mesela bu kare. Ben bunun bir tanesini bu şekilde taradım. Bunun okunuşu bir, pardon, bir dakika, şunu hemen yapıyorum. 2'de 1 oluyor. 2'de 1 demek iki tane bölüm, iki tane bölümün bir tanesi alınmış. Bu normalde bütün ama bütün ikiye ayırdın. 2. 2'den de bir tane aldın, 2'de 1 oluyor. Hatta bunların bir ismi var. Pay payda. Bunların ikisinin ismi bu. Okunuşları ya 1 de 1, 2'de 1, 2'de 1, 2'de olacak ya da 2'de 1 olacak. Bunların ama gerçek ismi pay payda. Bir de böyle var. İstediğimiz şekil olabilir ve istediğimiz kadar kare olabilir. Ben mesela böyle böyle bunları böyle taradım. 1, 2, 3, 4, bir dakika, 1, 2, yok. 1, 2, 3, 4. 4 T, bir dakika, şöyle 4 yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de 4 olmuş oluyor bu da. Bunların ikisi küçük ama bunların 100'ü de var, 10'u da var. 100 de yapabilirsiniz, 10 da olabilirsiniz. Binlerce sayı olabilir. Hiçbir şey fark etmiyor. Sadece sen bunu böyle yaptığında hep böyle karala ki bunu anla. 2'de 1 oluyor bu da yine. Böylece ikisini de anlayabiliyoruz. Burada benim kitabımda biz yapmıştık. Burada daha iyi örnekleri var. Bunlar da mesela 4'te 1 çeyrek oluyor. Bunlardan bir de çeyrek yarım var. Bu yarım. Bu 4 parçanın, bu da yarım oluyor. Çeyrek ise çeyrek 4 parça oluyor. Şuraya 4 parça yapayım bir tane.
İstediğiniz kadar yine alabiliyorsunuz. Ben iki tane aldım. Buradan çekiyorum. 4'te 2. Yani bu çeyrek olmuş oluyor. Ama eğer böyle olursa yarım. Bütün de bu şekilde. Hepsini de alırsak bir de bir olmuş oluyor. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.